Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Dark Souls severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte bir önceki videomuzda bu hareket etmeye başlamış olan asansörlerimizin büyük bir kısmını keşfetmiştik. Bu videomuzda bir başka bölgeye gidiyor olacağız. Göstermek gerekirse Bonfire olarak şuradaki Bonfire'da bulunuyorum. Bir önceki videoda da Tower Key isimli bir anahtar elde etmiştik. Elde etmiş olduğumuz bu anahtarı kullanarak bir boss'umuzun yolunu tutuyor olacağız. Gizli bir bölgeye ulaşmaya çalışıyor olacağız. Bu aşağı inmekte olan içerikte aşağı iniyoruz. Buraya düşüyorum. Şu kapıyı açamıyorduk. Bu kapıları artık açabiliyoruz. Açtıktan sonra dümdüz ilerliyorum. Belki buradaki item'ı bir önceki videoda bu kısımlara hareket ederken görmüşsünüzdür. Şu Twilight Herb'lerimizi aldım. Burada aşağı hareket etmekte olan asansörün üzerine iniyor olacağız. Üzerine çıkıyor olacağız. Gitmekte olduğumuz boss aslında daha önce gördüğümüz bir boss. Boss'tan ziyade boss'a giderkenki süreç biraz uğraştırıyor. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi toplayacağımız belli başlı itemlar var. Önemli itemlar değiller. Ama itemlar. Iron Passage'dayız. Bu videomuzun içeriği burası olacak. Şimdi Bonfire'ımızı yaktık. Yaktıktan sonra aşağı iniyorum. İnsan formundaysanız size yardımcı olması için Steel Wheeled Lorry'yi ve aynı zamanda Drifter Swordsman Adel'ı summonlayabilirsiniz. Bu arkadaşlar bir miktar acınızı dindirirler. Şimdi şuna dikkat edin istiyorum. Burada hücreler var. Hücrelerin içerisinde düşmanlar var. Tam karşıda bir yapı var. Bu yapıda da bir aslında hücrenin içerisinde şeyler bulunuyor. Demirlikler bulunuyor. Biz şuradaki kolu çektiğimizde bütün demirlikler açılacak ama en karşıdaki demirlik bir müddet sonra kapanıyor olacak. Dolayısıyla bizler o en karşıdaki demirliğin ötesine gidebilmek için buradaki içerikleri yaptıktan sonra Homeward Bone atacağız. Tekrar geleceğiz. Tekrar yapacağız şeklinde iki tane bölgemiz var böyle. Biraz uğraştırıyor olacak ama bütün itemları göstermek niyetindeyim. Hepsi açıldı. Arkadaki arkadaş sağ olsun bizlere destek oluyor aslında bir nevi. Fırlatıyor alevlerini. Tamam. Gördüğünüzde karşıdaki şey kapandı. Karşıdaki demirlikle kapandı. Bunlar kapanmıyor ama. Bunlar gayet yerinde.
Sadece üçüncü kısımda sağ tarafta item var. Emin olmak adına dördüncü kısımda kontrol etmek istedim. Tekrar gördüğünüzde çekemiyorum. Yani tekrar çekmek istersem buna imkanım yok. Sol taraftan gidilen bir yer var. Orası aslında boss'umuza gitmekte kullanacağımız ana yol olacak. Ama hani şu an keşfetmekte olduğumuz yolları da tabii ki kullanabilirsiniz. Ona engel bir durum yok. Bonfire dinlenmenize gerek yok. Homeward Bone attıktan sonra her şey resetleniyor nasılsa. Yapacağımız şey şu. Canımı fırlıyorum. Kolu çektikten sonra şu tozumsu animasyonu görünce şu arkadaş koşmaya başlıyorum. Biraz böyle sola dayalı gidebilirsiniz. En ortadan değil de böyle hafif kenarlardan giderseniz buraya düşebileceksiniz. Kapı kapanmadan. Aşağı inince ilk iş şu arkadaşı öldürün. Görünüze kapandı burası. Bu arkadaşlar hayatta kalmış olsalar dahi bize saldıramıyor olacak. Şimdi buraya indikten sonra ilk önce şunu göstermek istiyorum. Yani şu arkamızda demirli olan yeri alıp sağ taraftan devam ediyorum. Burada bir başka aynı mekanikte yer var. Şu şekilde bir suikastçı arkadaşımız var. Önce onu öldürün. Yine çekeceğiz bu kolu. Çektikten sonra yine aynı şeyler olacak. Oo. Sakin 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 erken koşturarak geldi sağ olsun. Özellikle bu çift yani burayı yaptım sonra burayı da yapıyorum sonra orayı da yapıyorum şeklinde ilerleyeceğinden ötürü sürekli olarak böyle gitgelli bir keşif oluyor. Çok çok küçücük bir bölgedeyiz. Minnacık bir bölgedeyiz aslında. Şimdiye kadar keşfettiğimiz yerler düşünüldüğünde. Fakat sürekli olarak bu kolu çektikten sonra arka tarafı yapmak için ya arka tarafını işte iç tarafını yapmak için git gel git gel yapacağımızdan ötürü sanki çok büyük bir yerdeymişiz de bitmiyormuş gibi devam ediyor. Yol verin bana. Hayır. Hayır. Öldürün efendim. Hiç, hiç zorlamayalım birbirimizi. Yolda olur da RNG'den ötürü sizi kıstırırlarsa, böyle sağda solda gitmenizi engellerlerse yapacak bir şey yok. Ne yazık ki orada teslim olacaksınız efendim. Hani çünkü koşturmadan gidemiyoruz oraya. Koşturmadan gitmek mümkün değil. Hani her şeyi öldürdükten sonra gitmeyi gönül ister ama ne yazık ki olmuyor. Alluring Skull'lardan faydalanabilirsiniz. Hani etrafa Alluring Skull vesaire atıp siz koştururken bu arkadaşların size değil de onlara saldırmasına imkan tanıyabilirsiniz. Ama Alluring Skull envanterinizde kaldı mı, kullanabiliyor musunuz bilmiyorum. O yüzden hop, ben direkt hiç Alluring Skull yokmuş gibi izleyicilerde ilerlemeye çalışıyorum. Bu arkadaş standart aslında chime'lar ile kullanılabilen hex büyülerini ve yıldırım saldırılarından faydalanır. Az önceki yere gidiyorum. Umulur ki bu sefer yapabiliyor olacağız.
Arkaya geçmeyi bir tek sen mi biliyorsun? Al sana backstab. Çektim bu kolu. Tabii ilk önce ilk partını yapmamız lazım. Arkaya dümdüz koşturmuyoruz aslında. Şöyle. Tamam. Bütün koridorları kontrol edin olmadı. Burada dördüncü de var diye hatırlıyorum. Aynen. Burada ikinci de sağda, dördüncü de solda var. Tekrardan kapandı burası. Yapacak bir şey yok. Beşlerde yoktu diye hatırlıyorum. Okey. Günün sonunda hani buraya tekrar gelmemiz gerekiyor olacak. Şimdi şuradan devam edebileceğiniz bir yer var. Aşağıya düşerek gidebileceğiniz bir yer var. Oraya henüz gitmiyorum. İlk odaya geri dönüyorum aslında. Şu arkadaşın olduğu yere. Burada sol taraftan gidebileceğimiz bir yer vardı. Orayı önce gösteriyor olacağım. Bu arkadaşı aşağı atmak yeterli. Şuradan Crimson Water aldık. Aşağıdaki kısmı birazdan zaten dolaşıyor olacağız. Boss'a giden yolda mecbur oradan gitmek zorunda kalıyoruz. Şimdi tekrardan geri dönüyorum. Aslında çok optimal olmamış. Niye notları böyle aldım bilmiyorum. Şimdi aslında buradan aşağı düşüyor. Hop. Notları niye böyle aldım bilmiyorum. Şimdi dümdüz koşturuyorum. Bu arkadaşlar savaşabilirsiniz. Görmezden gelebilirsiniz. Ben görmezden gelmeyi tercih ediyorum. Şuraya geldim. Buradan aşağıya düşüyorum. Aşağı düştüğümde karşı sol tarafta, tam karşı değil de sol tarafta bir sis kapısı görüyorsunuz aslında. O sis kapısı işte boss'un olduğu oda. Boss odasına giden yer aslında. Şu an ölsek de olur, çok dert değil. Hani sol tarafta tam karşıda sis kapısı var. Burada farklı farklı düşmanlar vesaire var belki ama çok bir şey ifade etmiyorlar. Şuradan bir tane item alabiliyorsunuz. Dried Root. Karşıda boss kapısı. Ölmeyi bekliyor olacağım. Hiç uğraşmak derdinde değilim ben. Yolda buraya gelirken herkesi öldüre öldüre gelebilirsiniz belki ama sadece uğraştırıyor. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Aldığımız itemler gördüğünüz üzere hani ne bileyim böyle alevli bilmem ne silahı ya da işte dark bilmem ne büyüsü falan öyle bir şey değil. Hani basit basit başka yerlerden belki satın alabileceğimiz itemler alıyoruz aslında şu an. Neden böyle yapmışlar burayı bilmiyorum. Yani bu bölgenin tasarımı bir tık beni üzüyor. Ama tasarımı böyle. Bunu çektim. Koşturuyorum. Geldim buraya. Bu arkadaş her zaman şu büyüyle başlar. O yüzden hani içiniz rahat bir şekilde aşağı düşerseniz canınız azsa tam basın efendim. Sıkıntı yok.
Boom. Bu sefer ikinci kolun ardındaki yere gidecek şekilde koşturuyor olacağız. Orayı yapmamış olduk şu an. Staminam da olsun diye bekledim. Şimdi bu kolu koşturuyor. Hadi yapma ya. Öldür nefes. Azıcık dahi olsa böyle bir şey sizi engellerse, şöyle bir saniyelik bir şeyiniz giderse yapacak bir şey yok. Tabii ki bizim zırha sahip olmamızdan dolayı staminamız biraz daha yavaş doluyor. Daha koşabileceğiniz maksimum hızla koşmuyoruz falan ama yani zırhı çıkartırsanız da bir tane saldırı dururlarsa ölüyor olacaksınız. Dolayısıyla yapacak bir şey yok efendim. Koştura koştura gidiyor olacağız. Yani zaten DLC'nin başında bahsetmiştim. Keşfetmekten en keyif almadığım DLC bu diye. Nedenlerini tekrar tekrar gösterme imkanım oluyor. Ve kendi envanterimde Alluring Skull olması lazım. Tamam, bir tık faydalanmak niyetindeyim burada. Gördüğünüzde böyle çok çok daha rahat oluyor da herkes, hani bu DLC videolarını izleyen herkesin envanterinde Alluring Skull var mı emin değilim. Şimdi şu arkadaş bize yukarıdan saldıran aslında şeydi. Mucizeci arkadaştı. Alt taraftaki kısım, sol tarafta kalan bölge bizim aşağıya düşüp devam ettirdiğimiz yerdi. Bir diğer şu alttaki düşmanların olduğu kısımsa boss'a gittiğimiz yer olacak. Şuradan ilerliyorum. Buradan aşağı düşüyor olacağız. Solumuzda bir tane düşman var. Peki, ölmek ister misiniz beyefendi? Ya sakın, sakın. Ah, ben bu DLC'den nefret ediyorum. <laughs> Of. Yani anladım yapacağı şeyi. Ama gerçekten, gerçekten çok iğrenç.
Bu arada izleyici olarak yani her videoda zaten daha önceden her videoda değil de birçok videoda sizlere bahsettim yani hani işte bir itemlara bakın, aldığım şeylere ihtiyacınız var mı diye kontrol edin. Eğer ki ihtiyacınız olduğunu düşünüyorsanız, bunlardan faydalanacağınızı düşünüyorsanız alın, kullanın vesaire diye. Bu video için de geçerli. Yani çok şanslısınız. Geçin efendim. Videoyu izleyin. Diyorsanız ki ya tamam, bu Ayazmon'un aldığı bu item abi olmazsa olmaz ya. Bu kesinlikle benim envanterimde bulunması gerekiyor. Almazsam ben kafayı yerim falan diyorsanız seve seve alabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Ama diyorsanız ki arkadaş bu adamın çektiği çile de çile değil yani. Hiç lüzumu yok. Ne gerek var buna? Biz hiç almayalım en iyisi diyorsanız almayınız efendim. Gayet mantıklı bir karar olur. Hiç yadırgamam. Sevgili Pikachu. Sal beni. Son olarak bu iki item'ı alıyor olacağız. Şimdi günün sonunda yine sağımızda aslında bu arkadaşın korumakta olduğu boss odasının olduğu yere gelmiş olduk. Bu itemları önce almış olmamın temel sebebi şu. Boss'a giderken bu itemları görüyorsunuz ama bunlara erişemiyorsunuz. Bunları alamıyorsunuz. Dolayısıyla boss'a giderken nedir bu itemlar, ne işe yarıyor acaba vesaire diye merakta olmayın diyerekten ben ilk önce bu itemları almayı tercih ettim. Yani isterseniz boss'tan önce, isterseniz boss'tan sonra alın. Bence hiçbir zaman hayatınızın hiçbir noktasında size yardım dokunacak itemler değiller. Görmezden gelmek en iyisi olabilir. Boss'a gidiyoruz. Bu arkadaşları summonlamaya ihtiyaç duymuyorum. O yüzden dümdüz devam ediyorum. Summonlarsanız boss'un canını bir miktar arttırmış olursunuz. Ama boss'a giden yolda da sizlere yardım dokunur bu arkadaşların, aklınızda bulunsun. Şimdi buraya geldiğinizde hemen karşı tarafta az önce aslında yanına gidip kendisini öldürdüğümüz bir arkadaş vardı. Şuradan bir tane item alma imkanımız oldu. Bu arkadaşı uzaktan kendisine yıldırım okları ata ata öldürmek niyetindeyiz. Olur da şu şekilde biri gelirse yanınıza, geri çekilin, bekleyin gelsin yanınıza. Öldürün kendisini. Bu arkadaşı oklarla öldürmek istiyor olmamızın temel sebebi şu. Olduğu o platforma buradan çıkmamıza imkan yok. Dolayısıyla hani biz aşağıdaki düşmanla savaşırken o yukarıdan bizlere yıldırımlar mıldırımlar atmaya devam ediyor olacak. Kendisi bunları atarken de biz burada bayağı cebelleşiyor olacağız. Yani 3 tane düşman var aslında burada. Varlandım ama işe yaramadı. Peki. Ben de geldim diyorsun. Nasıl geri durabilirim ki bu savaştan?
Nereye attın sen o yıldırımı? Dostum saldırmaya gelmedin mi? Bay. Geldik buraya. Bir diğer düşmanımız burada. Ve mesela dikkat edin, bu arkadaş direkt charge'layarak geliyor. Hani bir yandan yukarıdan bunlar saldıracak. Bir yandan bunlar charge'layacak. Oo, büyük işkence. Aşağı düşerken saldırma tuşuna basıp plunging atakla biraz hasar verebilirsiniz bu arkadaşa. Şimdi burada bir sürü düşman var. Buranın bir sürü düşmanın olması tam bir işkence oluyor. Karşınızdan bir tanesini direkt oklarla saldırmaya çalıştığını görüyorsunuz. Mümkünse biz şu arkadaşa saldırmak istiyoruz aslında. Bakayım o buraya gelecek mi? Bazen buraya geliyor. Gelmeyecek gibi gözüküyor şu an. Gelmese daha güzel olur. Bizim önceliğimiz şu arkadaş. Zırhımız dolayısıyla tanklayabiliyor olmak hani işi çok kolaylaştırıyor bizler için. Şu anda aşağıya düşmeye karar vermiş olman ve şu an tam olarak şu an hani ölmesine bir saldırı kala senin de aşağıya inmiş olman gerçekten güzel, trolleniyorum şu an. Çok çok tatlı. Dostlar, arkadaşlar, izin verin videomu bitirmeyecek kadar en azından şansım olsun. Yani yine az önce aslında bu arkadaşı görmezden gelip ilerlemiştik bizler. Sanırım o görmezden gelişimin intikamını alıyor şu anda. Yapma bir şey. Mesela ben geçeyim, cam basayım. Tatlı tatlı ve sana öleceğim çekincesi ilerlemeyeyim sevgili karakter. Biz ikinci odaya girdiğimizde kolu çektiğimiz ikinci odadan aşağıya düşüp buradan dümdüz ilerlemiş. Şuradaki item'ı almış, sağ taraftan boss kapısının önündeki yere gitmiştik. Buradan aşağı düşüyorum. Buradaki hiçbir düşmanı öldürmeye ihtiyacınız yok bu arada boss'a giderken. Hepsini görmezden gelip koşta koşta gidebilirsiniz. Ben sadece hani az önce ne yaptık, şimdi neredeyiz, nereye gidiyoruz, etrafta başka hangi düşmanlar var onları göstermeye çalışıyorum. Dikkat edin, bu arkadaşın atmakta olduğu yıldırımlar şey değil. Diğerlerine attığı yıldırımlara benzer yıldırımlar değil. Buraya gelirse ne mutlu bize.
Kendisini öldürün. Az önce beni öldürmüş olan düşman tam yukarıda bulunuyor. Şu kısımdan devam etmiştik ikinci oda kısmında. Şuradaki item'ı aldım. Boss odasının önüne geldik diye gösterdim ve burada intihar edip öldük aslında. Sol tarafta şeyi görüyorsunuz. Bir başka karakteri görüyorsunuz. Biz ona bulaşmak istemiyoruz. Sacred Oath ile bufflıyorum karakterimin şeyini. Çıkartıyorum tabii ki. Buraya Gold tanesinden nereden? Efendim. Arkadaşları sürüyoruz. Şimdi dediğim gibi biz bu boss'u daha önce kapıştık aslında. Bilmediğimiz boss değil. Koşa koşa boss odasına gidiyorum. Smelter Demon'la karşı karşıyayız. Bu daha cafcaflı görüneni, daha fazla hasar vuranı, daha hızlı olanı bir noktada. Ve DLC versiyonu. Tamamen atak paternleri hemen hemen, tamamen değil mi de hemen hemen aynıdır. Sonra patlama saldırıları vesaire yaptığını biliyorsunuz. Sadece biraz daha hızlı bir Smelter Demon düşünün. Onunla savaşıyorsunuz. Kendini buffladığını biliyorsunuz burada. Vurabildiğiniz kadar hasarınızı vurmaya çalışın. Bufflaması sonrasında staminanızı biraz dolmanıza fayda var. Çünkü bu mavi alevli kılıcıyla yapmış olduğu saldırılar insanın canını okuyabiliyor. Görüldüğü üzere. Yani bizim hasarımız da kötü değil belki ama kendisinin agresifliği hasarla alakalı değil. Yani gerçekten bazen saldırıya hiç imkan vermeyecek şekilde oynayabiliyor bu boss fight kendisi. Şu çok delay'li olan saldırısı. Bunu çok sık yapmaz. Fiziksel hasara karşı dayanıksızdır. O yüzden hani mümkünse güçlü bir silahla kendisine saldırmaya çalışın. Nasıl hani silahın ne tip bir silah olduğunu çok bir önemi yok. Silahınızın güçlü olması yeterli. O yüzden aslında hasarımız yeterli olacağından ötürü herhangi bir summon vesaire kullanmadık ki hani bu hasardan faydalanarak kendisini rahat rahat öldürebilelim diye. Ve kendisinden önce Smelter Demon Soul'u elde ettik. Tekrar hatırlatmak gerekirse bu kısmı koştura koştura gelebilirsiniz. Yukarıda bir tane düşman var. Sağda bir tane işte ne adını söyleyeyim mucize kullanan bir karakter var. Burada bu arkadaşlar falan. Tek tek her birini öldürmek bir işkence. Yani gerçek bir işkence. Ama öldürmek isterseniz de tek tek uğraşabilirsiniz. Hani ben en azından item'ı almak noktasında o işkenceye katlandım bir nevi. Umarım Sizlere itemları gösterme imkanı olmuştur. Ve çoğunun hiçbir işe yaramadığına hemfikirizdir. <laughs> Burada bir tane asansörümüz var. Bu aslında bir opsiyonel boss. Hani DLC'nin opsiyonel boss'u. Bir benzeri bir önceki DLC'mizde de vardı. Buranın da boss'u bu. Buradan aşağıya düştüğünüzde aslında bu boss'a gitmekte kullandığımız, açmış olduğumuz şey kısmına, mağara kısmına geri dönmüş oluyorsunuz. Ve bonfire'ımız burada. Efendim bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir aksilik olmazsa aslında bir nevi diye ifade etmiştim. Hani bir nevi bu DLC'nin son boss'u olan Fume Knight'ı aradan çıkartıyor olacağız. Ve bir başka boss'umuzun giriş bölgesini açmak niyetindeyiz. Orada görüşmek üzere. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Özellikle yorumlarda burada eğer benzer işkence çektiyseniz duymak isterim. Ya da ben çok kolay geçen arkadaşlar var. Eğer ki varsa taktikleriniz, yani Alloying Skull'lar falan çok rahatlatıyor içeriği ama hani varsa taktikleriniz onları duymak isterim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.